Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber Suudi Arabistan'ı baştan sona gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Peygamber şehrinde Medine-i Münevvere'de şimdi sizleri gerçekten çok özel bir noktaya götüreceğim. Nereye gidiyoruz? Kehfi Beni Haram Mağarası'na gidiyoruz. Aslında burası çok az bilinen bir nokta. E, bu noktanın elhamdülillah Türkiye'de yayılmasına vesile olan kişi de bu kardeşiniz. O yüzden de e, dua bekliyorum efendim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en uzun iki secdesinden bir tanesinin yaptığı yer olan Kehfi Beni Haram Mağarası. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yürüdüğünde ayaklarının izlerinin çıktığı özel bir nokta. Hadi şimdi hep beraber Kehfi Beni Haram Mağarası'na gidelim. Bakalım nasıl bir yer, hep beraber görelim.
Kehfi Beni Haram Mağarası'na doğru gidiyoruz. Medine-i Münevvere'ye yaklaşık iki buçuk kilometre kadar bir mesafede. Şu aradan içeri girelim. Öbür taraftan gideceğiz çünkü. Evet, yine bir mahalle arasındayız. Şöyle etrafı da göstereyim. Şimdi bakın bu cadde serbest. Bu cadde e, İzmir için, yani İzmir'i bilenler için söyleyeyim, gıda çarşısı gibi. E, burası böyle hani hırdavat malzemelerin satıldığı bir yer. Şu gördüğünüz bütün alanlarda hep inşaat malzemeleri satılıyor. Şöyle gösterebilirim. Nalburiye mi deniyordu? Nalburiye. Az kaldı zaten, buraya iyice yaklaştık. Evet, tabii şu an sıcaktan dolayı yaklaşık elli derece kadar bir sıcak var. Bu sıcaktan dolayı bakın bütün dükkanlar kapalı. İkindi namazı sonrası civarında açılmaya başlar buralar. Çünkü yani gündüz sıcakta kimse inşaatla uğraşamaz. Hele böyle bir sıcakta. Bundan dolayı kapalı. Şurası ilkokul. Sizi yine mahalle aralarından götürüyorum. Evet, burada Beni Haram Mescidi var. Bunu ayrı bir videoda bakın anlatacağım. O yüzden burayı pas geçerek gidiyoruz.
Buradaki evler bayağı eski ama değil mi? Bayağı böyle. Bir de hani şunu da bilin, burada şu an mesela Suudiler yaşamıyor. Burada hani öyle Mekke'de, Medine'de incik boncuk satanlar falan var ya. Hani Bangladeş'ten gelmiş, işte Burma'dan gelmiş, böyle farklı farklı yerlerden gelmiş. Onların yaşadığı yerler. Evet, geldik Kehfi Beni Haram mağarasına. Çok güzel bir yer burası. İnsan burayı görmek için mutlaka çaba sarf etmesi gerekiyor. Ben genelde Medine'den kafileyi yürüterek getiriyorum buraya. Bu iki buçuk kilometrelik alanı yürüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırasını görmek biraz bedel ister, değil mi? Evet, şimdi el kameramızı alalım ve çekimlere başlayalım.
Hacı Hamse'yi buraya bıraktık. Şimdi içeri gireceğiz. Bakın e, askeri alandır, girilmez diyor. O yüzden giriyoruz. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin üç gecesini geçirdiği en uzun secdelerden bir tanesini yaptığı yerdeyiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan kalan izler var burada. Burası Kehfi Beni Haram, Beni Haram Mağarası veya diğer ismiyle e, Secde Mağarası da geçiyor. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın en uzun secdelerden bir tanesini burada yapmasından dolayı. Evet. Burada su var mı ki acaba? Bakalım. Oo, var, hem de soğuk su. Güzel. İçmek isteyen insanlar için bak bir de bardak bırakmışlar. Evet. Şu an suya ihtiyacımız yok şükür. Şu an gerçekten çok özel bir noktaya gidiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ın üç gecesini geçirdiği, en uzun secdelerden bir tanesini yaptığı yerdeyiz. Evet. Burayı kardeşler Türkiye'de ilk yayan kişilerden bir tanesi bu kardeşiniz. Burası eskiden kapalı bir alandı. Sonrasında biz tarih profesörleriyle beraber burada çalışma yapmıştık. Onlar kimseye söylemeyin demişlerdi. Biz de söylemeyiz demedik, inşallah demiştik. Ve daha sonradan burayı biz yaymaya başladık insanlara. Tabii askeri alan, çitlerden de fark ediyorsunuz. Şu tepede küçük böyle bir şey var. Askeri birlik var ama küçük bir birlik.
Evet, sonra biz burayı yaymaya başladık. Niye saklayalım ki yani? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hatırası var. Lakin şöyle bir şey oldu. Burası tabi biz yaydıktan sonra artık böyle iyice bilinir hale geldi. Birçok böyle Türk arkadaş da geldi, burada çekimler yaptı. Biz de daha önceden çekimler yaptık ve bu sefer burası biraz rahatsızlık oluşturmaya başladı. Bu yönetimde insanların ziyaret etmesinden dolayı. Ve ne yaptılar biliyor musunuz kardeşler? Evet, buraya dozer getirdiler. Ve bakın şu yıkıntılar, şu gördüğünüz bakın yıkıntılar, o dozerin yıkıntıları. Niye? İnsanlar burayı ziyaret etmesin diye. Vah anam vah. Evet, diyemiyoruz bir şeyler işte. Evet, şimdi bakın burada size yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hatırasını göstereceğim. Bastığı yerin izleri var Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin. Şimdi bakın önce şurayı göstereyim ki anlayın. Kayayı görüyorsunuz mu? Bakın hep böyle sivri sivri, hiç düz yeri yok. Hep böyle köşeli. Ve bütün dağ böyle. Bakın. Görüyorsunuz mu? Hep böyle köşeli. Lakin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada yürüdüğünde Allah Resulü Aleyhisselam'ın bastığı yerler böyle dümdüz oldu. Her ne kadar aslında şurada vardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oturduğu yer falan ama şu bakın şurayı görüyorsunuz. Dozer burayı mahvetti. Ama geriye birkaç yer kaldı. Bunlardan bir tanesi bakın şu kırmızı çizginin içerisinde. İkincisi bakın şurada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bastığı yer nasıl düz. Böyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şuradan yukarı çıkmıştı. Daha çok vardı aslında. Yani benim yıllar yıllar önce ilk geldiğimde kıymetli dostlar hemen şurada bir taş vardı. Efendimiz Aleyhisselam onun üzerine oturmuş. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın oturduğu yer, sırtını dayadığı yer, parmaklarının boğumu bile vardı. Ama sonradan bakın şu alanı işte görüyorsunuz bakın. Dozerlerle maalesef yıktılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bastığı yerler bakın böyle düz olarak kaldı. Tabii keşke şuradaki kırılmayan alan da, keşke şuradaki kırılan alan da sağlam olsaydı, ben size tek tek gösterseydim. Yani ben kendi gözlerimle şu e, parmak boğumları var ya, o boğumları kayada gördüm. Burada ise şu an bakın bir şurası bir de şu aşağıda iki tane kaldı. Efendimiz Aleyhisselam'ın bastığı yerler. Ve Kehfi Beni Haram'a geldik. Yani Beni Haram e, mağarasının olduğu yere geldik. Burası mağara deniyor ama aslında bir mağara değil. Bakın. Yani bir küçük bir mihrap gibi oyuntu var. İşte gördüğünüz şu alanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç gece geçirdi. Yani alan çok dar olduğu için şurada mesela bir namaz kılmış olsak, ki Efendimiz Aleyhisselam da kıldı çünkü. Şurada bir namaz kılmış olsak illaki Allah Resulü Aleyhisselam'ın alnının değdiği yerlere bizim ayaklarımız değecektir.
Değil mi? O kadar heyecan verici bir şey ki kıymetli dostlar, şurada olabilmek. Yani burası çok fazla bilinen bir yer değil. Ama ben ilk yaymaya başladıktan sonra elhamdülillah birçok Türk abimizde, kardeşlerimizde, farklı işte hoca arkadaşlar da e, buraya kafilelerini getirmeye başladılar elhamdülillah. Biraz daha meşhur oldu. Yani çok acayip bir duygu. Bakın Allah Resulü Aleyhisselam, yani kalbinde peygamber sevgisi olan, Efendimiz Aleyhisselam'a hayran, aşık olan herkesin böyle e, çok hoşlanacağı bir yer. Yani alan bakın şu kadar. Efendimiz üç gece geçirdi. Şurada oturdu, şurada oturdu. Yani biz de burada namaz kıldığımız zaman onun ayaklarının değdiği yere bizim alnımız değecek elhamdülillah. Ben mesela kendim bütün kafilelerimi, benimle Umre'ye gelenler bilir, bütün kafilelerimi bu noktaya getiriyorum. Yani yaklaşık şöyle şu dağın öbür tarafından iki buçuk kilometre kadar yürüyoruz. Ama Allah Resulü Aleyhisselam'ın namaz kıldığı, secde ettiği, oturduğu, şurada o bastığı yerlerin izi olduğu yerleri görmek, yani iki buçuk kilometre değil, yirmi beş kilometre olsa, iki yüz elli kilometre olsa, iki bin beş yüz kilometre olsa görmeye değer. Şimdi şuradan baktığınız zaman şu mağaranın içi hani mihrap gibi gözükse de kıble bu taraf değil, kıble şu taraf. Zaten bakın seccadelerde e, seren kimse doğru sermiş. Evet, burası bakın Osmanlı zamanında bir türbeydi. Şimdi ben Osmanlı zamanında, şimdi şuna dikkat edin. Bakın şuraya bakın. Ben şimdi ekrana Osmanlı döneminde bura nasıldı onun halini koyayım. Çünkü benim arşivimde e, buranın o türbe zamanki hali var. Şimdi ekrana koymuş olmam lazım. Oradan bir taraftan ona bakın. İşte şu an Osmanlı'nın yaptığı Kehfi Beni Haram mağarasını görüyorsunuz. Şimdi de işte geriye kalan mahvetmişler değil mi? Maalesef, maalesef, maalesef. Gerçekten maalesef. Yani insan üzülüyor ya. Üzülüyor ya. Vallahi üzülüyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın günlerini geçirdiği, dinlendiği, namaz kıldığı yerdeyiz. Ama gel gelelim bu halde. Neyse ki elhamdülillah gene komple ortadan kaldırmadılar. Şu aşağı taraftan bakın geldik, şu patika yolla çıktık çıktık. Buraya geldik. Buraya gelirken şu yolda iki tane Allah Resulü Aleyhisselam'ın bastığı yerin izi olan yeri de mutlaka görmeden geçmeyin, olur mu? Kıymetli dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hatıralarını adım adım takip ediyoruz. Namaz kıldığı yerleri, su içtiği kuyuları, yürüdüğü yerleri hepsini sizlere tek tek gösterip tanıtmaya çalışıyorum. Şimdi o kadar güzel bir mekandayız ki Kehfi Beni Haram Mağarası, diğer ismiyle Secde Mağarası. Şu dağ Cebeli Sel'a, yani Sel Dağı diye geçiyor. Bunun öbür tarafı birkaç silsilesi var. Öbür tarafı ise Mescid-i Nebevi'nin olduğu yer, yani Medine-i Münevvere. Bu e, Cebeli Sel'a'nın yani Sel Dağı'nın bir ucu ise Hendek Savaşı'nın yapıldığı yer.
Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek Savaşı yaptı. İslam'ın önemli savaşlarından bir tanesiydi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ordusunun sırtını Cebeli Sel'a'ya verdi. Yani bu dağ silsilesinin en uç kısmına ve önüne de yaklaşık beş buçuk kilometre uzunluğunda, beş metre genişliğinde ve dört buçuk metre derinliğinde büyük bir hendek kazdırdı. Bu şekilde Allah Resulü Aleyhisselam İslam ordusunu sağlam aldı. Arkasında işte şu dağlar vardı. Önünde hendek, düşman ona zarar veremez diye. Bu savaş biliyorsunuz neredeyse iki aya yakın bir süre devam etti. O dönemde Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam için endişeleniyor. Bir defasında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam e, karargahını kurmuştu, çadırını kurmuştu. Onun yanına gitti. Dedi ki ya Resulallah dedi, ben bir şey için endişeleniyorum. Efendimiz Aleyhisselam ne oldu dedi ey Sad bin Muaz. Dedi ki ya Resulallah, Uhud'da dedi ordunun içerisinde münafıklar vardı. Ben korkuyorum belki gene bizim aramızda vardır. Çünkü biliyorsunuz Uhud'da İslam ordusu bin kişi olarak çıkmıştı ve yarısına yakını neredeyse münafıklardan geri dönmüştü İslam ordusundan biliyorsunuz. Şimdi Muaz bin Cebel bundan endişeleniyor. Diyor ki ya Resulallah, bu ordunun içerisinde belki gene münafıklar sızmıştır. Hani bu savaşta müşriklerle işbirliği yapar. Sana bir zarar vermelerinden korkuyorum. Yani sana suikast düzenlemelerinden korkuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güldü. Korkma dedi. Allah'ın takdir ettiğinden başka bir şey olmaz. Efendimiz Aleyhisselam böyle söyleyince Muaz bin Cebel dedi ki ya Resulallah dedi. O zaman dedi şöyle yapalım. Akşamları dedi çadırda kalma. Nerede kalayım dedi Efendimiz Aleyhisselam. Dedi ki benim bu Selda'nda bildiğim bir nokta var. Akşamları orada istirahat et. Peki dedi Efendimiz Aleyhisselam. E, Muaz bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı oradan aldı buraya getirdi. Yaklaşık bir buçuk kilometrelik bir mesafe var. Yani bu Selda'nın en baş tarafından aldı buraya getirdi. Bakın şu alana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber geldiler. Dedi ki ya Resulallah sen burada kal. Belki dedi o müşriklerle anlaşma yapmış münafıklar vardır. Hani suikast düzenlerler, ne olur ne olmaz. Burada dedi güvende olursun, benim de içim rahat eder. Yani Peygamber Aleyhisselam'ı sevdiğinden böyle yapıyor Muaz bin Cebel Efendimiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o Hendek Savaşı'nda üç gecesini burada geçirdi. Yani şurası bakın. Yani görüyorsunuz değil mi? Alan bu kadar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu an belki oturduğu noktada oturuyoruz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın yani yürüdüğü, ayağının değdiği yerleri bakın bizim elimiz değiyor elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselam burada kaldığı zaman da yine Muaz bin Cebel radıyallahu anh onu sık sık ziyarete gelirdi. Bir defasında şöyle anlatıyor Muaz bin Cebel. Diyor ki gittim Kehfi Beni Haram'ın olduğu yere, yani bu noktaya geldim. Baktım ki diyor Efendimiz Aleyhisselam secdede. E dedim ki yani namaz kılıyor herhalde, birazdan bitirir. Bekle bekle Efendimiz Aleyhisselam secdeden kalkmadı. İyice diyor şaşırdım. Yanına yaklaştım, biraz daha durdum. Yine diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeden kalkmadı. Korktum diyor, yani birden dedim ki acaba Allah Resulü Aleyhisselam secdede vefat mı etti? Niye bu zamana kadar ayağa kalkmadı? Biraz daha yaklaştım. Gene diyor Efendimiz Aleyhisselam secdede. Bayağı bir müddet geçti. Yani tutup kaldıracağım. O ara diyor birden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeden başını kaldırdı. Elhamdülillah dedim, Allah Resulü Aleyhisselam'a bir şey olmamış. Namazını bitirdikten sonra dedim ki ya Resulallah, yani ne kadar uzun secde yaptınız. Ben inan bayağıdır arkanızda bekliyorum. Yani Allah göstermesin vefat ettiniz zannettim.
Muaz bin Cebel'e Efendimiz Aleyhisselam şöyle demiş. İyi ki de benim secdemi bölmedin. Çünkü ben buradayken Cebrail Aleyhisselam geldi ve bana bir müjde verdi. Allah Azze ve Celle ümmetine senin razı olmayacağın bir şekilde muamele etmeyecektir. Ben de bundan dolayı Rabbime uzun bir secde, uzun bir şükür secdesi yapmak istedim. İyi ki benim secdemi bölmedin buyurdu. İşte bakın kıymetli dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ömründe iki tane uzun secdesi var. Bir tanesi Ebu Zer Mescidinde, bir tanesi de burada. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatındaki en uzun iki secdeden bir tanesini yaptığı yerdeyiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yani üç gecesini geçirdiği, bayağı gelip konaklayıp istirahat ettiği mekandayız. Secde Mağarası, diğer ismiyle Kehfi Beni Haram. Çok güzel bir nokta. Kıymetli dostlar bakın Medine-i Münevvere'ye gelirseniz mutlaka ama mutlaka Allah Resulü Aleyhisselam'ın bu hatıralarını yaşadığı buraya gelin. Yani iki buçuk kilometre kadar yürüyeceksiniz. Taksiyle de gelebilirsiniz ama mutlaka buraya gelin. Yani çünkü bakın Efendimiz Aleyhisselam'ın zaman geçirdiği yer bu kadar. Yani burası. Dolayısıyla şurada namaz kıldığımızda Allah Resulü Aleyhisselam'ın mutlaka ayaklarının değdiği yere biz de temas etmiş olacağız. Evet, İnşallah beğenmişsinizdir. Yani beğenmemenin zaten söz konusu bile değil. Şöyle bir mekanı, Peygamber Aleyhisselam'ın kokusunu, hatırasını taşıyan şu mekanı beğenmemek mümkün mü? Öyle değil mi kıymetli dostlar? Evet, beğendiyseniz e, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Olur mu? Çok beğendiyseniz bizimle Umre'ye gelerek şuraları hep beraber gezebiliriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Yani yeni videolar geldiğinde haberdar olursunuz. Bir de mutlaka bir tane yorum yazmayı unutmayın. Olur mu? Hiç yoktan iki kelime Allah-u Teala razı olsun yazsanız da benim için dua etmiş olursunuz. Teşekkür ederiz. Medine-i Münevvere'den, Cebeli Sel'a'dan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hatırasını yaşadığı, namaz kıldığı buradan selamlar. Allah'a emanet olun.